Bir video. Ya zıplayarak böyle Allah. Harika. Gerçekten zaafım var benim bu videoya.
Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel var. Onu da yaptık.
Bizim köyde ADSL çekmiyor dedi. O ne dedim teyze? Evladım dedi, bakan olmuşsun ama cahal kalmışsın. Allah bilir ki sen şimdi Messenger'ı bile bilmezsin.
O teyze benim. <laughs> Sonunda o teyze ben çıkıyorum.
Millet tek bayrak, tek vatan. Yine sıralamayı karıştırdım. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu, Ankara İstanbul arası gidiş geliş 1000 kilometre değil 850 kilometre. Burada bir eksik var. Yol ücreti 80, gerçi sen yürüyerek gittin ama yürüyerek ölçülmez bu iş. Otoyol ücreti 89 değil 70 lira. Otoyol parası falan ödenmediği için.
Hoş, öğlen yemeğini de bedavaya geldi.
Ya sen annen yok mu? Sen isteyeceksin, senden isteyeceğiz. Ahir zaman ya.
PUBG oynadığı bölüm var mı acaba?
Yani koltuk elim. <laughs> Aklıma bir şey geldi. Temel konuşma yapmaya hazırlanıyormuş. Kürsüye çıkmış, bakmış ki konuşması yok. Benimki gibi.
Acaba Binali Yıldırım'ın konuşmalarını Harun hazırlıyor olabilir mi? <laughs> Çünkü biliyorsunuz ki Harun da böyle konuşuyor hep.
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım. Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştuk. Yüz güne bakıyoruz. Vallahi başımıza gelmeyen kalmadı. Başımıza gelen pişmiş tavuğun başına geldi. Ne biçim iş ya? Hepsi bugüne mi beklemişti? <laughs> Darbeciler de var gücüyle yüklendi. Ta Karacaahmet'e geçmiş olur. Oradan dön. Yanlış anlamayın. <laughs> Karacaahmet deyince niye öyle anladınız?
<laughs>
Adres tarif ediyorsun. <laughs> Fransızlar geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. <laughs> Bizim gibi değil.
Ay.
Diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi?
Ya Fransa'yla şu sebepten <laughs> bir an böyle diplomatik sıkıntı yaşadığımızı düşündüm de harikulade. Ay Allah'ım ya Rabbim ay. Of.